Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Samet. Bugün PES 2021'de penaltı challenge'da Ersin vs Altay penaltı challenge yapacağız. İyi seyirler. Bakalım bu yıl başarılı olan bu iki Türk kaleciden hangisi daha iyi penaltı atacak ve kazanan kim olacak? Her zamanki gibi arkadaşlar sağ alt, sol alt, şöyle sağ üst, sol üst ve ortaya Panenka vuracağız arkadaşlar. Bakalım Ersin mi kazanacak yoksa Altay Bayındır mı kazanacak? Bunu birazdan göreceğiz. Bakalım bu iki Türk kaleciden kazanan kim olacak? O zaman hemen sağ alta atmaya başlayalım Ersin ile. Bakalım Ersin 1'de 1 yapabilecek mi? Şimdi Ersin Destanoğlu geliyor. Ersin vurdu, 1'de 1 yaptı. Gayet güzel penaltı kullandı bu arada. Şimdi sağ altta 1'de 1 yaptık. Şimdi sol altta 2'de 2 yapmak için vuracağız. Ersin geliyor. Ersin geldi, vuruşunu yaptı ve Altay çıkardı. Altay zaten penaltılarda bildiğiniz gibi çok iyi ve Ersin 2'de 1 yapıyor. Bakalım Ersin 3. penaltıyı atabilecek mi? Şu an 2'de 1 yaptı. 3. penaltı için geldi. Ersin Destanoğlu geldi. Vuruşunu yaptı ve dışarı attı. 3'te 1 şu an Ersin Destanoğlu. Bakalım 4. penaltıyı gole çevirebilecek mi? Şimdi Ersin geldi. 4'te 2 yapmak için geliyor. Vuruşunu yaptı, dışarı gönderdi. Ersin 4'te 1 yapıyor şu an. 4'te 2 fırsatını değerlendiremedi. Bakalım ortaya Panenka'yı atıp 5'te 2 yapabilecek mi? Ersin geldi. Vuruşunu yaptı ve ortaya Panenka'sını attı. 5'te 2 ile kendi turunu sonlandırıyor Ersin Destanoğlu. Bakalım Altay Bayındır kaçta 2 yapacak? Ersin 5'te 2 yapıyor. Şimdi Altay Bayındır gelecek topun başına. Sağ alt, sol alt, sağ üst, sol üst ve ortaya Panenka vuracağız. Ersin 5'te 2 yapmıştı. Bakalım Altay kaçta, 5'te kaç yapacak? Şimdi Altay sağ alt köşeye sonuna kadar bastık. Altay geldi, vuruşunu yaptı ve 1'de 1 yaptı Altay Bayındır. Altay şimdi sol alt köşeye vuracak 2'de 2 için. Sonuna kadar bastık. Altay geldi, vuruşunu yaptı. Ersin köşeyi tahmin etti ama maalesef topu çıkaramadı. Şimdi 2'de 2 yaptı Altay Bayındır. Sol üst köşeye bakalım nasıl penaltı kullanacak Altay. Hemen şöyle vuruşumuzu yaptık. Altay geldi, vuruşunu yaptı. Çok güzel bir gol attı ve 3'te 3 yaptı şu an Altay Bayındır. Bu maçın kazananı Altay oldu ama biz devam edeceğiz. 3'te 3 yaptı Altay. Şimdi sol üste atacağız. Altay 4'te 4 için geliyor. Altay geldi, vuruşunu yaptı. Bu sefer Ersin gole izin vermiyor ve 4'te 3 şu an Altay Bayındır. Bakalım ortaya Panenka'yı nasıl atacak Altay.
Ortaya Panenka'yı vurduk. Altay 5'te 4 için geliyor. Geldi, vuruşunu yaptı ve golünü attı. Altay Bayındır 5'te 4 yaparak bu turun kazananı oluyor. Ersin 5'te 2 yapıyor. Altay ise 5'te 4 yaparak galibiyeti alıyor arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.